Arkadaşlar, ben Ahmet Yağız. Bugün sizlerle birlikte yanımda Yiğit var. Hoş geldin. Hoppala cuppala. Arkadaşlar, sıra hileli oyun oynayacağız. Yiğit var yanında. Yiğit, hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar, keyifler nasıl? Şimdi Dark Riddle hileli oyun oynayacağız.
Benim
Bunu nasıl indirdim diye soracaksanız Özgüç TV, yani Özgüç TV, ben yazayım istiyorsanız. Hemen şunu yazacağız. Bu Özgüç, siz bilirsiniz. YouTube yazın hile Dark Riddle nasıl indirir. O zaten size gösterecek. Özgüç TV var ya. Sonra Özgüç TV Dark Riddle mod menü yazıyorsunuz. Sonra orada altta Hello Neighbor, Dark Riddle, Hello Neighbor bir falan çıkıyor. Ona tıklayın. Yani sonra bir daha üstüne tıklayın. Orada APK gibi bir şey var. Oradan iniyor arkadaşlar. Mağazaya gidiyorsun, indir falan deyince iniyor. YouTube'dan da bakabilirsin. Ben biraz oynadım. Şimdi böyle oyun indirdiğinizde böyle olacak. Şimdi şu.
Arkadaşlar, benim acil dişim çıktı.
Arkadaşlar, benim de köpek dişlerim çıktı bir tane. Yedin bilmiyorum. Yedin çıkmadı. Çünkü bir tavuk.
Sen de acil işinden dişi çıkar.
Aha, bakın bize. Boyumuzu böyle uzattım da zaman çok yavaş ilerliyor. Sinir oldum. Oğlum bak, zaman çok yavaş yaptı. Bu mu zaman? Ha, şu. Dur. Ne bu?
Onun çok kaşınıyor.
Hı. Zaman bu değil. Zaman eğlenceli. Street one player. Zaman hangisi? Çıktı. Bu polisi büyütme. Polis polisi şöyle yapayım.
Koşu çiçeği çarpsana.
Ay Yiğit, bir sus. Şuna. Her zaman player, neighbor, şu jumbo speech. Zaman şu. Codex. Ve players diyelim. Boyumuzu şu tam şuraya getireceğim. Gerek. Arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi boyumuz. Oğlum olmuyor ki. Heh. Boyumuzu şöyle yapalım. Böyle iyi. Tamam arkadaşlar. Bugün ben okula gitmedim. Yorgundu. Zaten okulda bir şey yapmıyoruz.
Evet, ders ders ders.
Teneffüste maçım vardı. Zaten gitmedim. Yarın zaten formayla gideceğim. Hangi takımdayım bir bakalım. Arkadaşlar, şimdi neyi buradan boyunu boyayacağız yani bu şeyi. Nerede? Jump bakayım.
Ve speed aç. Yanlış yere. Şunu şuraya alayım da. Daha ama video kapatmayayım ben işte. Ya da gel sen yakın düşman. 5 saniye sersemlendi. Speed kalk. Hızlandık. Şimdi yine 5 saniye diyor. Çünkü o çok büyük olduğu için hemen düşüyor. Neighbor. Bu player. Tamam, boyumuz böyle yetiyor. Ya da yok.
Biraz sana bir
Şöyle iyi. Çok oynamayın, bir anda bizi yere düşürüyor. Yani ilk bar. Şimdi bunun boyu şöyle iyi. İyi, bu minnacık yaptı. Bakın çıktı. Şimdi bizi kovalamamız için kızgın halde de yeşil. Kızgın yapsam bizi kovalamaya başlıyor. İsterseniz yapayım da uğraşamam.
Ay yakayamıyor.
Yakalayamaz çünkü. Bunu kırmızı yaparsam bak. Bak yakalıyor.
Aa, neden kırmızı yaptın ya?
Gösterdim işte.
<laughs>
Ayakları pis koktu. İyi kokusu bırak.
Bizim evimizi takın.
Arkadaşlar bu bölüme geçmeye çalışacağız. Hı. Şimdi tek aha bak. Tamam. Oh be. Default. O ne? Uy.
Uuu.
Bu iyi. Ya da bu çok kötü.
Biz seninle koşuyoruz.
Ve şimdi bu bölümde nereye gideceğiz? Şuraya götür diyor. Oraya nasıl gideceğim işte. Yiğit, burada gri anahtar nasıl bulunuyor? Bu kapının değil. Bu kapının. Değil. Çok hızlı yaptığım için oynayamıyorum. Ay kardeşim hadi. Bu zaman eksik.
Bak ah.
Yok şu iyi. Bu zamanı mı küçültüyor? Zaman şu.
Bir sonu al sana.
Bir kapatın şunu. Kapatacağım ve şuraya nasıl gideceğim hiç? Bu kapı. Bu gri anahtar.
Aa, orası ben biliyorum.
Nasıl? Burada bir yerde mi? Evini biraz dolaşmak istiyorum.
Satit.
Şu. Bu turuncuyu da nerede?
Turuncu çok kuya.
He biliyorum biliyorum.
Bananın orası mı?
Evet evet.
Ben sen de mutfakında.
Evet biliyorum. Şimdi jump
Ananı diyor seni böyle küçük yaptan.
Küçültelim. Bizi yakalayamaz ki. Hem mutfakta bir yerde.
Bana damış. Bana da.
Tamam. Banyoda nerede? Mo a moya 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 moya.
Yardım.
Şifreyi sallayayım mı?
Değil.
Ve video çekiyorsun mu?
Arkadaşlar burada Jumpax diye Jumpax büyüt bu zıplama. Speed Jumpax.
Onunla bir şey de yakamaz.
Ödüm koptu. Çünkü bir alan malak. Aha. Burada bir yerde olacak. Bıyıklı kağıt mı? Ay.
Pan.
Burada oğlum bak git, senin boynun minnacık yapar. Buraya saklansın bulamaz. Hadi siktir. Ya bir.
Piyasana. Piyas.
Mal değilmiş bu bölümde. Ya şu Jumpax gel. Oğlum bak zaten senin evin boka benziyor.
Bir yakamazsın seni bir de dövemezsin.
Şimdi boyumuzu biraz yükseltmem lazım yoksa göremiyorum. Jumpax yok.
Son bir şey yakayıyor ama
Evet. Tamam bu iyi.
yakalamaz mı sizi?
Şoklanmış bilerek yaptım. Tamam hadi ya, kaç saniye?
<laughs>
Kaç saniye donuyoruz? Bilmiyorum.
Uçuyoruz bizi.
Kaç dakika olmuş video? 8. Bu videoyu en az 20 yaparız. Ananı boga soktum. Oh. Oğlum bak mal mısın? Gideceğim artık evinden. Bir dur be göt. Şimdi bir küfür ederdim de. Küfür de ona laf sokardım.
Dışarı bir baksana dışarı.
Ya Yiğit bir sus şimdi. Hı. Nerede şu turuncu? Arkadaşlar turuncu şeyin nerede olduğunu yorumlara yazın. Biraz da bahçesini dolaşacağız biraz daha. Oğlum, turuncu şey bir yerini sakladı ama yok.
Dışarı bir baksana.
Dışarıda olması imkansız. Burada şey.
Nerede diyor mu?
Şunu en son donduracağım he. 5 saniye en büyüğü yapayım da rahatlayayım. Ya da yok. Buraya baktık tamam. Burada yok. Bak zaten gıcıksın.
Arkada sıkıştı.
Kapını kapatma yok.
Tesi üst kata.
Of be.
Ak, çünkü anlatı bu.
Oraya nasıl gideceğiz? He anladım ben.
Kaviydi anlattı.
Oh, en azından şu anahtar.
Sen de bir şey yakalamaz.
Çünkü bir malak.
Aa, altın anahtar.
Ya. Oh my god.
Oh my god. Fuck the
Oh.
O sonun bir.
Al.
Altın çifti koş.
Pil de alayım, lazım olur. İki tane pilimiz var. Arkadaşlar bunda nasıl şu elma şeyi nasıl yükseltiliyor bakın göstereyim. Şu elma. Şu elma şeyi nasıl yükseltiliyor göstereyim ben. Oğlum bak şimdi sana bir.
Oğlum bak beni işin değil mi? Orası dedi.
Oğlum bak seni 5 saniye şimdi sersemlettirdim bir de yaşa. Bak oğlum turuncu.
Bir savaş bir savaş abi.
Oh be. Oyunu öğrendik. Lan bir sus.
Oyun beni.
Lan başımın etini yedim. Oh.
Beş on. Sonra bir koştu.
Şimdi ay oh be.
Bir.
Şimdi küfür ettim. Aha bak gelme.
Oyo.
Zaten seni helvaya çeviririm. Buraya açtık, ne oldu şimdi? Bir bok oldu mu? Şimdi bu anahtarı nasıl alacağız? Bunu. Onu nasıl alacağız ya?
Bir iki. Yok abi.
He tamam, aklıma geldi. Polisi yükselttik. Ve şuradan mıydı? Burada.
Olabilir.
Zıplama. Çünkü.
Bir zaman sıfırlamazsın buraya kalsın.
Sen bu lazım. O şuralarda mı? Yok. Oğlum nerede o? Of, bulamıyorum. Sinir.
Of ya.
Aha aklıma geldi. Aa, moyo ya. Şurada şu satın alacağız.
Lan burada da mı yok lan? Ya şöyle burada.
Bir saatte
Yok, oraya gidemiyorum.
Anahtar.
Aa, çivi. Şimdi onu nereden bulacağız?
Anahtarı ayaz.
O anahtar. Aha bende varmış. Yes. Aa, moya moya. 3 tane fil.
Bir samaz.
Girebilirim ki oraya boyunu küçültüp.
Evet bunu çeçit ama biraz bunu birazcık yap.
Speed Hayır bakın bu oluyor işte. Arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de şuraya bir şey yapacağım. Hadi arkadaşlar. Bay bay.